Tatlımın şerbeti için tencereme iki su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine suyunu ilave yapıyorum. Ben sıcak su kullanıyorum zamandan tasarruf için. Şöyle üç su bardağı sıcak suyumu ilave yapıyorum. Şeker erinceye kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatıp şerbetimi ocaktan alıyorum. Hamuru için kaseme dört tane yumurtayı alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şeker ilavesi yaparak ister mikserle isterseniz de el çırpıcısıyla güzelce karıştırıyorum. Ben vanilyasını bu esnada ilave yapmak istiyorum ki sevmeyenler var ise eğer kesinlikle yumurta kokusu almayacaklardır bu şekilde yaparsanız. Yumurtamızı iyice çırptıktan sonra bir yarım su bardağı sıvı yağımı ilave yapıyorum. Üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi, benimki şöyle eksik kaldı. Sizler bir su bardağı dolu dolu ilave yapın. Bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı ince çekilmiş ceviz içini de ilave yapıyorum. Bir paket kabartma tozumu da ilave yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Koyu bir kıvam olursa sizi korkutmasın. Genellikle böyle bir hamur oluyor. Hamurumu güzelce karıştırdıktan sonra şimdi şöyle dikdörtgen büyük bir borcam kullanıyorum. Tabanını yağladım. Yağı her tarafına yaydırıyorum. Kenarlarına sürmüyorum. Ve şöyle yağladıktan sonra hamurumu içerisine aktarıyorum. Hamurumu şöyle güzelce e, borcamımın her tarafına aynı gelecek şekilde yaydırıyorum. Evet, tatlımız fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Tatlımızın kreması için tencereme bir litre sütü alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. iki buçuk yemek kaşığı nişasta ilave yapıyorum. iki yemek kaşığı un ilave yapıyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Kremamız kaynamaya başladı. Bakın göz göz. Hemen şimdi vanilyasını ilave yapıyorum. Yeniden şöyle bir karıştırıp ocaktan alıyorum. Tatlımızın keki pişti. Üzerine soğuk şerbetimizi, sıcak tatlımızın üzerine soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz. İlk sıcaklığı çıkan kremamın üzerine bir paket krem şanti ilavesi yapıyorum. Ardından mikserimle güzelce çırpıyorum. Kremamızı güzelce çırptıktan sonra tamamen soğuması için kenara alıyoruz. Eğer kremanız koyu kaçarsa süt üzerine dökerek açabilirsiniz. Soğuyan tatlımın üzerine şimdi muhallebimizi boşaltıyoruz ve güzelce her yerine yaydırıyoruz. Üzerini güzelce düzelttikten sonra, soğuduktan sonra da buzdolabına alalım ve güzelce dinlendirelim. Evet arkadaşlar, tatlımın üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştirdim. Buzdolabında dinlenirken bakın tatlım bu hale gelmiş. Çekimimi bitti zanneten bizim evin ahalisi tatlımı bitirmiş. Şöyle şunu kurtarabildim. Sizlere de göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.